Gün mizan kurulacak, yaptıklarım sorulacak. Bir gün mizan kurulacak, yaptıklarım sorulacak. Nazik tenim kavrulacak. Affet Rabbim yüzüm kara. Nazik tenim kavrulacak. Affet Rabbim yüzüm kara. Yüzüm kara, yüzüm kara. Affet Rabbim yüzüm kara. Yüzüm kara, yüzüm kara. Affet Rabbim yüzüm kara. Evet.
Ağzına yüreğine sağlık hocam.
Kıymetli kardeşlerim, değerli arkadaşlarım, burada ördek pişiriyor bize Nihat abimiz. Ayran bardağım bu. Ayran bardağım bu. Yaklaş kardeş Seyfettin, yaklaş. Krom nikel değil. Şişimiz bu.
Doğal.
Doğal. Şu görmüş olduğunuz, yakından çek bunu Sinan Seyfettinci. Şu görmüş olduğunuz gazete kağıdı değil. Onun içinde turna balığı var. Közün içinde gömülü turna balığı var. Pişmiş midir abi?
Pişmedi.
Pişmedi daha. Turna balığı var. Teknelerimiz orada bağlı. Ördeklerimiz burada da yedik. Eşe dosta da var. Bizim de zevkimiz bu. Doğayla baş başa, Allah'la baş başa. Maksat avlanmak değil, gezmek, şöyle temiz hava almak, sizler gibi kıymetli kardeşlerimle e, hoş vakit geçirmek. Kıymetli komşum Cemal kardeşim, Mega Vinc'in sahibi, üst komşum Mehmet Hasamcam, Has Mobilya'nın sahibi.
Geldik burada dostlarla beraber avlandık. Hoşça vakit geçirdik. Şimdi de vurduklarımızı pişiriyoruz. Birazdan bir tekne turu daha yapacağız. Mevlam nasip ederse, değil mi Seyfettin?
Evet, aynen hocam.
Kameramanımızı, yakışıklı gönlü güzel kardeşimizi görmenizi istiyorum. Evet. Ne söylemek istersin Seyfettinciğim?
Hocam e, bugün tanıştık.
Bugün tanıştık gerçi ama.
E, ben bu tanışmadan e, bizzat sizin adınıza çok etkilendim.
Allah razı olsun kardeşim.
Yani bu böyle olmaz. E, bu seferlik bir şey olsun. <laughs> Bir daha devamı olsun.
Yo, böylesi makbul bize, böylesi makbul.
Böylesi bak.
Yemin ediyorum milyarlık porselen takımlarla sofraya değişmem şu sofrayı. Şu güzelliğe bak ya Rabbi. Şu güzelliğe bak. Bak ördek nar gibi kızardı. Ne olur ne olmaz diye Mehmet amca gibi dişi çok olanları da düşündük.
Tam doğal hocam. Tam doğal.
Köfte de aldık. <laughs> Değil mi Nihat abi?
Evet.
Allah razı olsun.
Tüfeğimiz de yanımızda.
Evet, tüfeğimiz de yanımızda. Cemal abi iyi bir silahşör olduğunu bugün kanıtladı. Maşallahı var yani. Uçarı kaçarı affetmedi.
Amcamız gelemiyor.
Sağ ol hocam, teşekkür ederim.
Mehmet amca da keza aynı şekilde yerden kalkarken indirdi yani.
Evet.
Heh. Yerden kalkarken indirdi. Şampiyon benim de abi.
Çanakkale geçilmez hocam.
<laughs> Çanakkale geçilmez. Eyvallah. Eyvallah. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ne güzel. Her şey dostlarla güzel. Rabbim gönlünüzdeki aşkı, muhabbeti artırsın.
Onu bana
Atarım inşallah. Atarım inşallah Cemal abi.